Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle ne oynuyoruz?
Stumble Guys.
En sevdiğimiz, yani kuzenimle ikimizin en sevdiğimiz oyunu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bir tane buna harita atacağım. Deli olacak ha. Çok güzel o harita. Yeni güncellemede yeni geldi. Ben kuzenimden daha iyi oynuyordum bu oyunu. Hayır, daha doğrusu oynuyorum. <clears throat> Düş. Düşmedi ya. Düş. Kolay aslında. Düş ya, düş ya. Hadi bay bay.
Nereye Efe bay bay, nereye? Nereye?
Nasıl düşürdün lan sen beni?
Geldiğim yere bak, geldiğim yere bak. Efe.
Biliyorum. Biliyorum ki gördüm. Önüme düştün sen benim.
<laughs> Karı sıcak.
Arkadaşlar Like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Lan düştüm. Sen gelene kadar o.
Like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Gördü beni, gördün mü?
Evet.
Lan geç. Niye gitmiyor?
Arkadaşlar düştü mü? Ya.
Yok, düşmedim. Allah düşmedim.
Gördüm. Ölmesin. Arkadaşlar abone olun ne olur.
Ya.
<laughs> Abone olun ve bana destek olun.
Lan geçiyor, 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 geç, geç, geçiyor. Hayır.
Lan.
Vallahi geçti. Vallahi.
Bay bay.
Vallahi geçti.
Arkadaşlar.
Hayır. Ya. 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 Ya.
Şimdi bana de ki en sevdiğim kuzenim sensin.
En sevdiğim kuzenim sensin. Aşkım benim.
<laughs> Arkadaşlar abone olduysa kesin abone oldular, bana bu kadar güç geldi.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe'ye bir özgüven geldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumları açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, tümünü açmayı unutmayın. Sizi çok seviyor arkadaş.
Durun bir tane harita açacağım. Bu var ya deli olacak.
Kara kedi geleceğim mi aramıza?
Şöyle olalım otur yanımıza.
Tüm gereksiz arkadaşlar bitti gideli yılın en güzel işler ve güzel gideli. Olsun varsa seveni çok. Önüme geçmeyen artık severim.
Arkadaşlar çok güzel bir harita açtım. Arkadaşım davet etti.
Olsun varsın seveni çok önüme geçmeyen artık ateşi bana bir arıza lazım bu gecelik yüz yüze tanışalım. Hangimiz olsun varsın seveni çok sonuna katmayan Çizeceğim.
Platonik
Bana
Arkadaşlar bak
güzelim çizeceğim tabii ki.
şu çok iyi. Çok iyi.
Sıradan.
<laughs>
Oha bu ne?
Pac-Man.
Bu ne? Labirent mi bu?
Pac-Man.
Ha biliyorum.
Pac-Man oyunu.
Biliyorum. Bu yeni mi geldi?
Evet. Yeni. Bak güncelleme gelir gelmez bu geldi. Abi ben öldüm.
Aa, ben de öldüm.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Ben iki kere mavi şeye öldüm ya.
Lan ben de öldüm şimdi.
Ben mavi hayaleti iki kere öldüm. Nerede acaba arkadaşlar? Kocaman yerde onu bulmak an itibariyle. Yasaklı yere.
Geliyor. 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 Geliyor ya. Öldüm ya.
Pembe mi?
Yok.
Hangi rengi?
Sarıya. Sıra mı geliyor?
Ben de şu an kırmızıya öldüm. Kırmızı çok açık değil mi? Koyu.
Yok.
Abi ben bunların yerine gideceğim. Ahmet.
Aha.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
En fazla toplayan kazanıyor herhalde. Birinci benmişim.
Benim. Nasıl oldum?
İkinci gol. Oğlum ben öndeyim abi.
Lan geliyor, geliyor. Ya geldi, öldüm ya.
Ahmet sen şu an birinciydin daha önce. En fazla toplayan kazanıyormuş. Yeni öğrendim. Evet.
Ya yine öldüm ya.
Geliyor geliyor geliyor, mavi geliyor. Senin şeyin bitmek üzere.
Hakkım.
Hı hı.
Ay yine geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor.
Uf ya. Oğlum ben bir tane bir yer buldum. Kimse gelmiyor buraya. Uf. Aha aha. Ahmet bak ben ne oldum? Ahmet.
Bana da çıktı ondan.
Kalkan. Bir tane daha yedim. Yemedim daha doğrusu. Al. Yes be. Herhalde onları öldürebiliyorum bununla.
Lan oğlum kırmızı yere değdim.
Ya ben de kırmızı yere değip bir kere ölmüştüm. Allah bismillah. Uf mavi. Mavi önümden geçti. Kör mavi.
Lan geliyor. Geliyor. Ya oğlum ya.
Ben bir yer buldum. Oraya kimse gelemez. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bak buraya kimse gelemez.
Biliyorum, gördüm ben orayı.
Bu zaten her yerde var o. Bunu görmeyen de kördür herhalde. Oğlum sen nasıl birinci oldun?
Oğlum oğlum ben.
Ben artık toplamıyorum ki hiçbir şey. Tabi olursun.
Bıkmadım savaşmaktan.
Yendi ya.
O benimdi. Peki. Abi. Senin ödevleri ben yaparım de. Ama beynim yetmezdi.
Abi senin Abi senin ödevlerini ben yaparım ama beynim yetmez. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutursanız küserim. Bir de yorum yapın. Yoruma ne yazın söyleyeyim mi? En sevdiğiniz tatlıyı yazın.
Baklava ki.
Kimse şimdi 90 kere soğuk baklava. Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs> Bye.